Sadakataşı Derneği olarak 14 senedir kurban hisselerinizi ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırıyor ve vacip kurban ibadetlerinizi gerçekleştiriyoruz. 14 yıldır yüz binlerce bağışçımızın vekaletini aldık, güvenini kazandık ve kurban ibadetlerini gerçekleştirmelerine vesile olduk. Bu yıl başta Türkiye ve Gazze olmak üzere 30 ülke ve 100'den fazla bölgedeki ihtiyaç sahiplerine kurban hisselerini ulaştıracağız. Gazze'de mevcut şartlarda kurban kesilememektedir. Hisselerinizi işgalci İsrail'in saldırılarından etkilenen Gazze'li kardeşlerimize ulaştırabilmek için kurban çalışmalarımız Mısır'da planlanmaktadır. Ayrıca Lübnan ve Suriye'de yaşayan Filistinli kardeşlerimize Hindistan'da kesimlerini yaptığımız kurbanlıkları ulaştıracağız. Kesimler bayram günlerinde gerçekleştirip o günkü şartlar ve izin süreçleri göz önünde bulundurularak yapılacaktır. Kurban etleri bölgeye konserve ya da dondurulmuş et olarak ulaştırılacaktır. Gazze bölgesi için kurban hisse bedelimiz 10.000 TL'dir. Kurban bağışınızı sadakataşı.org.tr web sitemiz üzerinden havale, EFT ve FEST yoluyla hesap numaralarımıza göndererek çağrı merkezimizdeki personellerin yönlendirmesiyle dernek merkezimize ve il temsilciliklerimize gelerek nakit, banka ve kredi kartıyla Sadakataşı Derneği'ne ulaştırabilirsiniz. Bu yıl kurbanlarınızın kesimini 30 ülkede gerçekleştiriyoruz. Uzman ekiplerimiz aylar önce kurbanlık olacak hayvanları İslami usulleri riayet ederek seçip ayırıyorlar. Ekiplerimiz büyükbaş kurbanların 2 yaşından, küçükbaş kurbanların ise 1 yaşından büyük olmasına dikkat etmektedir. Kurbanlarınız bağışçılarımızın isimleri tek tek okunup İslami usullere uygun şekilde kesilmekte ve eşit paylar bölünerek ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaktadır. Kurban bağışlarınızı bayramın ikinci günü saat 23.59'a kadar sadakataşı.org.tr web sitemiz üzerinden hesap numaralarımıza FEST aracılığıyla göndererek, çağrı merkezimizi arayarak ve şubelerimizden elden bağış yoluyla ulaştırabilirsiniz. Kurbanlarınızın kesimini İslami usullere uygun şekilde gerçekleştirdikten sonra bağışçılarımızı SMS ile bilgilendiriyoruz. Daha sonrasında ise talepte bulunan bağışçılarımızın kurban kesim görüntülerini kendilerine ulaştırıyoruz. Sadakataşı Derneği olarak Kurban Bayramı'nda çocuklarımızı da unutmuyoruz. Bayramların neşesi çocuklarımıza bayramlık ve oyuncak hediyeleri ulaştırarak sevinçlerine vesile oluyoruz.